Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bazı yeni oyuncaklarımı sizlerle ekrana getireceğiz. Yani ben kısaca oynatacağım. Siz de izleyeceksiniz. Hadi başlayalım. En iyisi ben sofrayı hazırlayayım. Madem bugün bir yerlere belki gezeriz. En iyisi ben hemen sofrayı hazırlayayım. Yedek sandalyecik. Şöyle şunu da koyayım. Çaydanlık, çaydanlık burada. Çaydanlığı da tutayım. Hı. Şöyle. Oy, çaydanlık uçtu. Heh, şöyle koyalım. Kızım hadi gel. Geldim anne, dur dur dur. Heh, geldim geldim. Aa, karnım çok acıktı. Zil çalıyor karnım. Tilkiye bir şey yok mu? Allahu Ekber. Tabaktan da gitti kek. Oturamadım. Hı. Tamamdır. Oturamıyorum ki anneş. Heh. Ay. Ne biçim bir sandalye almışsınız. Heh, oturdum ya. Bu ne biçim bir sandalyedir? Tamam. Tamam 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 tamam. İşte. İşte oturduk. Oldu. Tamamdır. Anneciğim yemekte ne var? Muz var. Karpuz var. Kek var. Kek kek. Al bakalım. Teşekkürler. Ben de şöyle bir karpuz alayım. İf if karpuz ne dolu. Ne yapayım? Açık. Açığım. Açığım ne demek ya? Gel. Gel. Gel kızım. Ay! Sen de onu ye dur. Kalanını da ona verdik. Ne yapak? Şuradan bir sulu sulu karpuz. Ap, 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 ap. Aa. Ben doydum. Çayımı da içeyim. Oh, ne kadar güzel yapmışım yemeği. Bayıldım. Kızım seninki bitti mi? Bitti anne pastam. Yemeyecek misin gerisini? Yemeyeceğim. Doğdum. Eyvah. Çaylar döküldü. Anneciğim yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Hemen ben de şöyle toparlayayım. Sandalyeleri. Bunda ne oldu pastacı? Hı. Ay, bardağı tuttum. Şöyle süslü gözüksün diye bardakları koyayım. Bardak koyayım. Çaydanlığımı da koyayım şöyle. Tamam. Keki de şöyle ortaya bir koyalım. Tamam. Şimdi bekleme zamanı. Ne yapayım? Kızım gel. Yanıyorum anne. Yanıyorum. Kalk kızım kalk. Kalktım. Ne oldu? Hı. Şey, kargomuz gelmiş. Evet. İşte burada. Açmaya çalışayım. Hadi hadi. Hemen birini açıyorum arkadaşlar. Yoksa nasıl açacağız? Şöyle yeri var ya. Oradan açacağım. Tamam, anladım. Evet arkadaşlar, açılıyor. Açıldı. Hemen şöyle açalım. Açtım. Oo, gül yapışmamış. Şöyle koyayım en iyisi. Gül var. Açalım. Whoops. Whoops. Arkadaşlar bakın çok güzel. Bakar mısınız? <gasps> Evet kızım, kargomuz gelmiş. Hadi açalım. Açtım da. Bayağı ağır. Gül de yollamışlar. Gel kızım buraya. Geldim anne, yanıyorum. Yanıyorum. İn şunun üstünden. Gir bakayım. Girdim. Bu ne? Kafese aldı beni. Sus kızım sus. Ama bağırıyor. Dur seni taşımaya çalışayım. Çok ağırsın. Çık kızım çık. Çıkamıyorum anne. Çıkamıyorum. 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 Ah. Her neyse. Açar mısınız? Hı. Evet anne. Kapağımız açılıyor. Yubi. Tilkicik girecek misin? Hubi. Hubi. Bu bir kafes. Hadi gir bakalım tilki. Hubi. Çok tatlı. <laughs> Yerim seni. Yemek verelim mi? Verelim verelim. Zarar vermesin bize. Şuradan bir karpuz alayım. Al. Al ye. İçeride yemeği de var. Anne. Kapatalım geri. Ne olur ne olmaz. Tamam. Ben de şu muzu falan kaldırayım. Tamam.
Şöyle. Meyvelerimizi koyalım. Tabakları da şuraya ve şuraya koyalım. Keki de şöyle koyalım. Şuraya da bir karpuz kekin yanına. Evet, yemeklerimiz şimdilik, sonra yiyeceğimiz yemeğimiz hazır. Çok tatlı ya, kemiriyor. Kemirsin kemirsin, yerim onu. Çok güzel kokuyorsun. Parfüm sıktığımı hatırlamıyorsun herhalde. Sen sıkmıştın. Dur gül koyayım. Tatlış olsun. Ay düştüm anne ya. Ben oturacağım şurada. Sandalyeyi çekeyim şuradan bir tane kendime. Tamam. Ben de şu gülü koymaya çalışayım. Şöyle koyayım. Gül koydum. Kızım nasıl oldu? Ay düştü gül. Olmadı. Tamam tatlış tamam. Şöyle hemen tüle de geçirelim. Gel bakayım tatlış. Gel tülle de geçireyim seni. Gel. Ay ay ay. Tamam tüle de geçirdik. Hiç zarar vermez. Olmaz. Havasız kaldı hayvan. Hayvan yemek yemiyor. Çalkala çalkala yemek yesene. Yemiyor. Aç bakayım. Demek ki aç değil. Çıkartalım. İçeriye ne olur? İçerisini temizleyelim. Tilkicik gezinirken. Amma bağırıyorsun ha. İçeriye karpuz koyayım. Şimdi kafesine yakalanacak. Hemen yakalayacağım onu. Şöyle. <clears throat> Saklanalım şöyle. O da kızım saklan. Saklandım anne. Ziyafet alınca doydu herhalde anne. Kafesin kapağı açık kaldı. Çıkar o kızım karpuzu bitirince. Ha. Hi, ı, ı. Bir dakika, biz evin içinde bir saattir ayakkabıyla mı geziyoruz? Çık ayakkabı. Ayakkabı. İ, i. Tamamdır. Çıkar kızım ayakkabılarını. Anne benim ayağım üşüyor. Her neyse şaka yapıyorum. Bunlar ev ayakkabısı. Giydim. Şunu da giyeyim. İyi. Hah giydim. Tık diye açtım kafesini.
Ey karpuz attı. Kızım sen eve göz kulak alırken ben de şurada şu balıkçıdan bir balık alayım gelim, tamam mı? Tilkiye göz kulak ol. Tamam anne, tamam. Otur orada kal. Ya kızım bir oturmayı beceremiyor musun? Şöyle otur abi. Hı, aferin. Merhabalar balık satan abla. Ablacığım neredesin? Balık alacağım ben birkaç tane. Buradayım, buradayım, buradayım. Ay benim tilkim gibisiniz. Tabii benim bir tilkim kayboldu da. Acaba sizde mi? Nasıl bir tilki? Turuncu böyle benim gibi kuyruğu falan var. He, bir dakika, bir dakika. <laughs> Gel bakayım kafes. Hadi kafes. Bu mu? Evet, o karpuzu çok sever. Getirdim zaten ben de karpuz. Balık bedavaya mı şimdi? Evet, istediğin kadar al. Ama bir günlüğüne. Bir balık alayım. Tamam ablacığım ben geldim. Kızım sana ceza verebilir miyim? Ver anne, ver ver, ne vereceksin? Bugün akşam mavi balık yiyeceksin. Çok güzel. Teşekkür ederim anneciğim. Ne? Yeme ya da. Şöyle oturayım ben de. Biraz misafirliğe mi gitsem ki onlara? Çünkü benim tilkimi getirdiler. Evet evet gideyim ya. Gel bakalım tilkicim. Gel. Ay tutamıyorum kapısı. Heh, tuttum. Merhabalar. Tık tık tık. Çıkırt. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tilkimle geldim sizin yanınıza. Ay yerim seni. Karpuz. Onu çıkaralım, karpuz verelim. Olur. Benim oturduğum sandalyenin üstüne koyabilirsiniz. Çok tatlı bir şeysin. Hadi kızım biz gidelim. Ne olur ne olmaz tilkiden ben korkarım. Hadi gel buraya kızım. Senin bebek araban yok mu? Yap bakayım şu bebek arabana. Anne ben koca kızım. Ana sığdı. Ay kızım saçından seni itiyorum. Gel buraya bebek arabası, kaçma. Bebek arabası gidiyor. Kızım saçını çek. İh. Ah, rahatladım.
Tamam. Şurada bir güneşleneceğim. <sighs> Ah, koskoca ev bana kaldı. Her neyse. Hemen tilkimin kapağını açayım da. Şöyle biraz hayvancağız rahat etsin, değil mi? Açtım. Gel kızım. Gel canım tilkim. Gel. Anneye gel anneye. <laughs> Seni seviyorum tatlışım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.